Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu, güneşin dünyadaki en iyi batan noktasındayız. Turgut Reis'teyiz ve Volkan İlgüz'le birlikteyiz. Genç enerjiyi biz de alalım istedik. Biraz feyiz alalım dedik, değil mi?
Estağfurullah. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar efendim. Yani böyle bir ortamda aslında program yapmak gerçekten çok zor. Yani birbirimize bakıyoruz, konsantre olmaya çalışıyoruz ama yani şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten Tanrı'nın bir lütfu bizim için.
Evet, biz kendimizi cennette hapsolmuş olarak itham ediyoruz.
Aynen öyle.
Herkese nasip olmaz cennete hapsolmak. Bundan dolayı bize çok büyük mutluluk diliyoruz.
Çok güzel.
Öncelikle geçmiş olsun diyoruz. Bir kaza geçirdiniz. Sıkıntılı bir durum var mı?
Maalesef Manisa Bursa Gemlik Otoyolu'nda tam Manisa Soma'da termik santralin karşısında iki kamyon kaza yapıyor karşı şeritte. Biz de kazadan 10-15 saniye sonra oradan geçmek istedik. Çarpışan kamyonların dorsesi bizim tarafa düştüğü için biz de oradan dökülen parçalara süratle çarptık. Öyle bir kaza maalesef gerçekleşti. Bizde bir sıkıntı yok ama ne yazık ki karşı şeritteki araçtaki vatandaşlarımızdan hayatını kaybedenler var. İyiyiz.
Çok şükür. Yani bir de şöyle de bir şey var. Yani bu herhalde cuma akşamı oluyor değil mi?
Evet.
Cuma akşamı oluyor. Dün de aday toplantısı vardı Bodrum'da.
Evet. Cuma sabaha karşı oluyor esasında.
Cuma sabaha karşı ve siz hemen maşallah yani o travmayı çok çabuk atlatıp Bodrum'a, yani daha doğrusu işlerinizi hallediyorsunuz ve Bodrum'a geri dönüyorsunuz. O toplantıya katılıyorsunuz.
Evet, oradan İstanbul'a devam ettik yeni bir araç temin edip oradan geri Bodrum'a geldik. Tabii yolda da çalışma fırsatımız oldu.
Gençlik enerjisi bu olsa gerek.
Evet, hem gençlik enerjisi hem de kriz yönetebilme.
Kriz yönetimi.
Evet.
Aslında krizi yönetebilmek anlamında düşündüğümüzde en kritik anda eğer kriz yönetebiliyorsanız zaten lidersinizdir.
Önemli bir durum.
Zaten bu konuya uygun bir isimsinizdir.
Esnaf ve işletmeci olmanın yıllardır özellikle turizm üzerine işlettiğiniz tesislerde gelen misafirlerin sıkıntılarını, herkesin anlık değişik taleplerini yerine getirmek noktasında kriz yönetimi gerçekten çok önemli bir husus. Onu da yansıdıysa dışarı çok mutlu oldum.
Volkan İlgüz, biz 2 yıldan beri duyuyoruz isminizi. Yani nasıl duymamak mümkün değil aslında. Bir hayalim var, bir umudum var Bodrum sloganıyla çıktınız. 2 yıldan beri de bir yolculuk içerisindesiniz. Ve bugün bakıldığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Belediye Başkan aday adayı oldunuz ama siz bu çalışmayı 2 ay önce yaptınız. Sorum şu olacak. Hem bir lütfen kendinizi, sizi tanımayan insanlar varsa eğer bir kendinizi anlatın bize.
Tabii.
Bir de bu 2 yıllık Propaganda dememek lazım aslında. Kendinizi tanıtma çalışmalarınız başarılı oldu mu?
PR. PR.
Sokak bunu nasıl karşıladı? Biraz da bundan bahsedin lütfen.
<clears throat> Tabii ki şöyle ifade etmek isterim. Öncelikle biz 70 yıldır bu kadim topraklara kök salmış bir aileyiz. 70 yıldır burada memleketine hizmet eden bir aileyiz. Bunun neticesinde özellikle Turgut Reis bölgesinde Gümüşlük, Akyarlar ve civarında 8 mahallemizle birlikte tanınırlıktan yana bir sıkıntı duymuyoruz. Çünkü halkçı bir işletme işletiyoruz. Daha sosyal işletme politikaları olan bir işletme işlettiğimiz için her gün yüzlerce kişinin işyerlerimizde sirküle olmasından dolayı insanlarla bir yüz aşinalığımız, tanınırlığımız var. Ama bizim sıkıntımız şey değildi. Hani kendimizi tanıtmak sadece değildi. Ben son 3 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde 2019'da, çok özür dilerim, 2009'da üye olduğumdan beri partimizin ilçe örgütünde verilen görevler neticesinde, yerel seçimlerde yapılan çalışmalar neticesinde zaten insanlarla tanınırlık yönünde bir sorun yaşamadım. Ancak amacımın ne olduğunu, memlekete hizmet etmek istedim. Hizmet aşkımı anlatmak noktasında 2 senedir sahaya farklı bir şekilde çıkmamız gerekiyordu. Bu noktada biz de ilk önce kendi araçlarımızı, tabii ki parti hukukuna, tüzüğümüze dikkat ederek hiçbir şekilde adayım yazmadık, parti logosu koymadık. Bir hayalim var Bodrum diyerek çıktığımız bir yol merak uyandırdı. Sen emlakçı mısın diye soran oldu. <laughs> Amaç ne diye soran oldu. Biz sadece yüzü tam anlamıyla bir siyasi sloganla ifade ederek devam ettik. Tanınırlıktan yana bir sıkıntı duymuyorum. Bu araçlar şimdi Bodrum'un her yerinde gezdi. Ama yüzlerce araç gezdi. Söktüler tabii. Ona karşı müdahale de hemen geldi.
Pankartlar da söküldü bildiğim kadarıyla.
Pankartlar da söküldü. Pankartların hani sökülmesine bir şey demiyorum. Haklılar. Kamusal alanlara asılan pankartların sökülmesine sıkıntı yok ama eşimiz, dostumuz, bizi gerçekten bir umut olarak gören, gençliğin enerjisine güvenen, burada bize güvenen insanlar evlerine astılar, iş yerlerine astılar, mekanlarına astılar. Direkt gidip buradan da müdahaleler oldu. Onlar da toplandı, söküldü, cezai işleme tabi oldu. Ama olsun, amacıma ulaştı propaganda, çalışma. O yüzden dolayı mutluyum.
Ben özellikle sizin aile yaşantınızı çok önemsedim. Aslında aileniz ilk defa belki toplum karşısına çıktı ama kızınızın söylemi çok enteresandı, çok etkilendim. Hem bir seçmen olarak etkilendim hem de bir insan olarak etkilendim. Ailedeki sizin siyasi çalışmalarınıza bakış açısı nedir? Yani en büyük desteğiniz eşiniz olsa gerek ama çocukların da desteği olduğu belli oldu.
Kesinlikle şöyle söyleyeyim, asıl annem ve babam. Dedem de benim devlet insanıydı. Allah rahmet eylesin. Annem de Muğla'nın ilk kadın meclis üyelerinden. Turgut Reis'in ilk kadın meclis üyesi. Bodrum'da da zannedersem ilk olması lazım ama yanlış bilgi vermek istemiyorum.
Bir devletçi geleneğimiz var. Bu anlamda biz bu topraklara geldiğimizde, daha doğrusu ben gözümü açtığımda şu yol toprak yoldu. Biz burada denize girerdik. Mandalin bahçeleri, kızımın da hep orada ifade ettiği gibi benim ona anlattığım şekliyle mandalin bahçeleri arasında biz yalın ayak koşardık. Yani bizim eski Bodrum'a, eski Turgut Reis'e yönelik bir özlemimiz var. Sonra tabii ki böyle bir coğrafyada yaşamak herkesin hakkı. Eğer Türkiye vatandaşıysanız, imkanlar el veriyorsa, bakın şimdi böyle bir iklimi kimse kaçırmak istemez. Şu anda kar yağıyor yurdun diğer tarafında.
Evet, her yerde.
Burada yani neredeyse denize girsek iklim uygun.
Giriyoruz da.
Bunun neticesinde böyle bir güzelliğe herkes gelmek istiyor. Maddi imkanı olan, burada ev alabilecek pozisyonda olan. Neticesinde de o bizim tanıştığımız, gözümüzü açtığımız, kapımızı açık kitlemeyi bırakın, açık yattığımız Bodrum'a olan özlemimiz var. Bunu gerçekleştirmek üzere ailemin de buna yönelik bir hasreti var. Demeyeceğiz ki insanlara geldiniz hadi tası tarağı alın geri gidin. Artık burası o bizim hatırladığımız ve özlediğimiz köy değil. Ama en güzel haline biz getirelim. O güzel zamanlarını hatırlayan insanlar olarak diye çıktığım yolda tabii ki eşimle beraber büyüdük onunla da. Ailemde, annemde, babamda, kardeşimde çok destekler. Yalnız ben bir hata yaptım. O aday tanıtım toplantısında ve Herodot'taki toplantıda bana bugüne kadar destek olan, arkamda duran, zor bir işletmemiz var, zor işletmelerimiz var. Hepsini çekip çevirip idare eden kardeşime teşekkür etmeyi unuttum. Sizlerin vesilesiyle de bu eksiğimi burada kapatmak isterim.
O hakkını nasıl helal edersin değil mi?
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
<laughs>
Şimdi dedik ya hani sokak 2 yıldan beri aslında Volkan İlgüz'ü tanıyor ama bir bakalım sokak Volkan İlgüz'le ilgili neler söylüyor.
Evet. Sokak ne diyorsa o.
Merhabalar.
Merhaba.
Belediye Başkan aday adaylarından Volkan İlgüz'ü tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Düşünceleriniz nedir?
Tanıyorum ve destekliyorum. Çünkü yapabileceklerini söylediğine inanıyorum. Dürüst ve dinamik biri. Dilerim yolu açık olur.
Merhabalar, Volkan İlgüz'ü tanıyor musunuz?
Sadece basından tanıyorum. Ayrıca seçimden hemen sonra, bir önceki seçimden hemen sonra çalışmaya başladığını görüyorum. Uzaktan görüyorum, takip ediyorum. Genç olması ilgimi çekiyor. Bodrum'a da fayda sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Mevcut yönetimden 1000 kat daha iyi olacağını düşünüyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Belediye Başkan aday adayı Volkan İlgüz'ü tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Aday adaylarının konuşmalarını izledim. Her birini tek tek. İçlerinde en mantıklı vaatler, sunulacak hizmetler açısından özellikle Yarımada ve Turgut Reis için en etkileyici sonuca ulaştırılabilecek vaatler Volkan Bey'den geldi, öyle düşünüyorum.
En genç adaylardan biri, kendisi de söylüyor bunu yer yer yaptığı açıklamalarda. İyi olacağını düşünüyorum Bodrum için. Hepimiz için hayırlısı olsun.
Destekliyor musunuz?
Efendim? Sonuna kadar destekliyorum.
Destekliyor musunuz? Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Merhabalar.
Merhabalar.
Aday adayı Volkan İlgüz'ü tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum. Kendisini Instagram'dan takip ediyorum. Kendisi çok iyi. Genç, girişimci. Desteklerimiz yani bütün oylarımız onunla. Kendisini çok severiz. Bütün desteklerimiz onunla. İnşallah kazanır.
Merhabalar.
Merhabalar.
Aday adayımız Volkan İlgüz'ü tanıyor musunuz?
Evet, tanıyorum.
Neler düşünüyorsunuz?
Volkan İlgüz hakkında desteklerimiz onunla. Hani bizim de dükkanımıza geliyor abi kardeş olaraktan. Hani desteklerimiz onunla. Projelerini falan takip ediyorum. Hani güzel projeler üstünde ilerliyor. O yüzden desteklerimiz onunla. Volkan İlgüz'le devam edecek inşallah.
Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Rica ederim.
Evet, sokağı dinledik. Sizin hakkınızda bunları söylediler.
Hemen herkes tanıyor.
Hemen hemen herkes tanıyor. Evet, gerçekten yani kampanyanın başarılı olduğunu da buradan çok net bir şekilde görebiliyoruz.
İyi tuttuğu belli.
Şimdi benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de sizin Cumhuriyet Halk Partisi ilçe örgütü önünde yapmış olduğunuz o coşkulu kalabalık toplantıda ekibinizi çıkarttınız arkanıza. Bir hayalim var diyorsunuz Bodrum'la ilgili. O hayalleriniz neler? Eğer belediye başkanı seçilirseniz Bodrum'da neler yapacaksınız? O ekipten nasıl faydalanacaksınız?
İzah edeyim. Şöyle bakın, içi boş bir tenekeye vurduğunuzda da ses çıkartır. Tok bir dolu bir tenekeye vurduğunuzda da ses çıkartır. Yani ben öyle içi boş bir teneke gibi sadece ses çıkartarak gelmek istemiyorum. Orada arkamda gördüğünüz esnaf arkadaşlarımız, akil insanlar, profesörler, akademik ortam görmüş değerli fikirleri olan, düşünceleri olan, geçmişleri ve CV'leri olan arkadaşlarımız. Biz bu arkadaşlarımızla birlikte uzun yıllardır, yani şöyle 2 senedir en az projeler üzerinde yoğunlaştık. Zaten uzun yıllardır tanışıyoruz ancak projeler üzerine yoğunlaştık. Sonra oturduğumuz bir ortamda ya benim bakın su mühendisi arkadaşım var, su bilimleri mühendisi. Biz üniversitede beraber okuduk. Çağıralım, davet edelim, gelirse o da buraya bir katkı sunsun. İşte trafik üzerine ulaşım mühendisliği diye bir anadal var. Metin abimiz geldi sağ olsun. Ve bu insanlarla bir araya gelerek Rant Gütmeyenler isimli bir platform kurduk. Kurduğumuz platformda hemen hemen haftada birkaç gün bir araya gelerek bir görün, yani sanki yarın şey var, üniversitede de öyleydi. Vizeler var, sınavlar var. Bu masanın 3-4 masayı yan yana birleştirmişsiniz, üstü proje dolu, insanı çok mutlu eden, gururlandıran bir durum. Biz bu memleket üzerine hayaller kurarken bu hayalleri sadece hani siyasi propaganda olsun, biz bunları sallayalım, konuşalım, işte halkın gözünü boyayalım diye değil, üstünde efor sarf ederek, bilimsel veriler ortaya koyarak, veri toplayarak, Ar-Ge çalışarak Bu noktaya getirdik ve gururla onlar da kabul ettiler ve aday açıklama toplantısında arkamda durdular. Orada İstanbul'dan gelen arkadaşım vardı, Ankara'dan, İzmir'den bir araya geldik. Ekibimizin daha da devamı da var.
Yani bu projeleri aslında siz 2 yıldır çalışıyorsunuz.
2 yıldır yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Nedir bunlar? Biraz kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi kentimizin ana problemleri ortada. Her şeyi problem üzerine yoğunlaştırmamalıyız bence. O zaman mevcut yönetimimizi sanki eleştiriyormuş gibi oluyor. Eksikleri de ortada, ihtiyaçları da ortada. Kimse Bodrum'un bu kadar hızlı büyüyeceğini öngöremezdi. Kentin 5, 10, 15 yıllık planlarının çok üstüne geçmiş bir durumda. Yani bunun neticesinde burada yapılması gerekenler aşina. Bunların üzerinde durarak daha yeni, daha güzel neler katabiliriz? Bodrum'da insan yaşamını nasıl kolaylaştırabiliriz? Madem kamu yönetimi insan yaşamını kolaylaştırma sanatıdır, biz bu sanatı icra ederken hangi enstrümanlardan nasıl yararlanabiliriz? Düşündük, ortaya koyduk. Ve mesela örnek vereyim. Burası karşımız feribot yanaşma iskelesi. Bundan Bodrum'da da var. Şimdi Bodrum'a gideceğiz yazın. Turgut Reis Bodrum. Çile. Gidilmiyor, İstanbul trafiğinden beter. Buradan niye kalkmasın feribot Bodrum'a? İstanbul'da Yalova Armutlu'dan kalkıyor. Bizim nüfusu 8.000 olan bir yerden feribot kalkıyor. Unutmamamız lazım. Göz ardı etmememiz lazım ki Turgut Reis, benim memleketim Turgut Reis, Bodrum'un en büyük gerçeklerinden bir tanesi 60 bin 65 bin insan bu bölgede yaşıyor. Yazın 250 bin kişi bu bölgede yaşıyor. Buradan kalkacak bir feribot Bodrum'a ulaştığında o yoldaki trafik yükünü, milli servet kaybını, insanların üzerinde yoğunlaşan stresi, trafikten kaynaklı stresi hepsini yok edecek. Yani bu projeyi yapmak oldukça da mümkün. Ve biz sadece projelerimizi konuşuyoruz. Tabii yazdık, çizdik, ortaya koyduk. Ama bunların finansmanları da hazır. Hani ya Volkan deniz su arıtma tesisi yapacağını söylüyor ama nereden alacak? Şimdi Birleşmiş Milletler'in sağlamış olduğu geri ödemesiz muhteşem hibe krediler var. Avrupa Birliği'nin sağlamış olduğu özellikle iklim değişikliğine yönelik muazzam hibe krediler var. Şimdi yeter ki çalışılsın, yazılsın ve projelendirilsin ve takibi sağlam yapılsın. Ve o almak üzere istekle, amaçla o kapı yeterince uzun ve sert çalınsın. Birisi uyanacak. Biz hazırız. Projelerimizin finansmanı da hazır.
Bu konuda aslında hemen araya girmek isterim Alp. Sonuçta iktidarda AKP hükümeti var ve AKP hükümetinin de Cumhuriyet Halk Partisi'ne, CHP'ye yönelik biraz böyle kısıtlamaları var. Bu zorlukları bütün Cumhuriyet Halk Partili belediyeler çekiyor. Peki buna karşı sizin halkla ilişkileriniz çok iyi çünkü çabuk iletişim kuruyorsunuz. Devletle de ilişkilerinizi iyi bir şekilde kurabilecek misiniz? Hükümetle iyi bir şekilde kurabilecek misiniz?
Devlet AK Parti'nin devleti değil. AK Parti ayrı bir siyasi parti. Ben gidip o kapıları doğru çaldığınız zaman, doğru finanse ettiği zaman ve sizler gibi Ülkenin gerçekliğini hiç çarpıtmadan olduğu gibi yansıtan değerli basın mensuplarımızla hareket ettiğimizde, evet, Volkan İlgüz projesini hazırladı, bir haber düşünün ve bu projeyi götürdü, İller İdaresi Genel Müdürlüğü'ne verdi. Ulaştırma Bakanlığı'na verdi. Sonuç bekleniyor. Yani bunu siz, biz Yunan vatandaşı değiliz, bize sırtını dönsünler. Düzgün bir proje götürdüğünüz takdirde. Keza Yunan vatandaşı da gelip burada düzgün bir şey yapmak isterse onun projesini de onaylayacaklarına inanıyorum yani. Yeter ki doğru istensin.
Bu önemli, bu önemli. Evet, bu önemli.
Kesin.
Bakış açısı da çok önemli bence. Devletle iyi ilişkiler kurmak zorunda. Yani hükümet kim olursa olsun, başka bir parti de gelebilir ama belediye başkanlarının mutlaka partiler üstü bir şekilde çalışması gerekliliğini de ortaya koymuş oluyorsunuz tabii ki.
Aynen öyle.
Kesinlikle.
Şimdi benim biraz önceki söylemlerinizden gerçekten ilgimi çeken bir konu oldu. Dediniz ki işte buraları, bu Turgut Reis, işte bu böyle bir bant yoktu burada. Biz işte o mandalina bahçeler arasında koşar oynardık dediniz. Ama siz şu anda Bodrum Belediye Başkan adayları arasında bildiğim kadarıyla en genç aday adayısınız.
Evet.
Bir de gençlik de var yani.
Değil mi? Nostaljiye bakar mısın, değil mi?
<laughs> Yani gerçekten bu gençliğin vermiş olduğu o avantajı, o enerjiyi nasıl sağlıyorsunuz?
<laughs>
Bunu merak ediyorum.
Mesela teknolojiyi iyi kullanabiliyor musunuz?
Yani
Kullanıyorum.
ve tabii ki gençlik ve kadınlara yönelik özellikle neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Bunları da çok merak ediyorum açıkçası.
Tabii ki. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bodrum'da yaş ortalaması yüksek. Yani insanlar artık büyük şehirlerde iş imkanı çok. İşte ticaret imkanı çok. Yaşayıp belli bir birikimini, bilgi ve kültür birikimini, ekonomik birikimlerini yaptıktan sonra gelip hayatlarının son demlerini böyle huzurlu bir limanda geçirmek istiyorlar. O yüzden burayı tercih etme şansı yakalamak için ekonomik bir özgürlük ve rahatlığın olması gerekiyor. Buraya gelen misafirlerimizin yaş ortalaması yüksek olduğu için bundan mütevellit yaşamda onların istediği huzur, sessizlik, işte bu eşsiz manzara karşısında artık dinlenme pozisyonu. Ama bir de gerçek var ki Bodrum'da muazzam da bir genç kitle var. Kendim de genç olup işte İstanbul'a gittiğin zaman Kemal Sunal'ın filmi gibi köyden indim şehire hisseden, metroyu nasıl kullanacağını bilmeyen, ne bileyim işte teknolojiden bir adım geri kaldığını hisseden bir kardeşiniz olarak biz de bunun araştırmasını da yaptık. Zaman içerisinde o teknoloji de buraya geldi. Nasıl ifade edebilirim? Yalnız değilim. Ekibimi gördüyseniz zaten birçoğu genç.
Evet, evet, evet.
Üniversite hayatımızı biz de dışarıda geçirdik.
Çok önemli.
Lise öğrenimimi de ben dışarıda geçirdim. Sıklıkla Türkiye'nin her yerine geziyorum. Orada gördüğümüz sosyal belediyeciliğe, gençlere yönelik sosyal belediyeciliğe yönelik projeleri, doğru festivalleri, doğru organizasyonları, doğru hizmeti Bodrum'a biz de getirmek istiyoruz.
Peki, şimdi bizim en çok sıkıntı duyduğumuz konulardan bir tanesi de belediye başkanı olduktan sonra o kişilerin kapısının kapanması, şeffaf olunmaması.
Kesinlikle.
Bir de biz gazeteciler, yani Alp'in de benim de kalemim birazcık sivri, eleştirdikten sonra kimileri tarafından daha sert eleştiri geri dönüyor.
Biliyorum.
Bu konuda nasıl bir anlayışınız var? Hem basın özgürlüğü anlamında hem de halkın size ulaşabilmesi anlamında. Bu ikisi aslında paralel yürüyen bir konu.
Şöyle söyleyeyim. Benim sesim şu an kısık. Sokağın sesiyim diye bağırmaktan kısık dün ve önceki gün. Şimdi ben belediyeyi makam odasından yönetmek istemiyorum. Bu bir söylem değil. <clears throat> İnsanların ağzına sakız oldu siyasetçilerin ama gerçekten. İnsanlar beni sokakta gördüğü zaman ya Volkan nasılsın? Burada da Gündoğan'da da Türkiye, Türkbükü'nde de işte Bodrum merkezde de Türk Kuyusu'nda da bunun sebebi ben zaten hep sokakta. Ben Bodrum'u makam odalarında ve makam araçlarında yönetmeyeceğim için söylediğiniz sıkıntıya maruz kalacağıma inanmıyorum. Ancak şöyle bir şey var. Basın sivri kalem iyi niyet olduğu takdirde sizin yapacağınız olumlu eleştiriler benim için çok büyük bir katma değer, çok büyük bir artı. Ben bunun bilincindeyim. İlk başta anlamıyordum.
Çok iyi.
Bizim Ali Pertek diye bir abimiz var.
Hı hı.
İnternette beni uyardı bir konuyla. Onu da hızlıca bahsetmek isterim.
Tabii ki.
Bir gün bir vatandaşımız Bodrum Bel Başkanı Ahmet Aras diye bir sayfa açmış. Oraya işte deremiz temizlenmiyor, kötü, şöyle böyle diye yorum yapıyor. Şimdi hepsine aynı anda yetişemez. Başkanımız da yeni seçilmiş o zaman. Turgut Reis de bu derede. Ben de arkadaşlarıma dedim ki arkadaşlar gelin biz bu dereyi süpürelim, toplayalım. Ondan sonra da şey yapmayalım. Partimize gelen, başkanımıza gelen bu eleştiriyi ortadan kaldıralım. Tamam dediler, onlar da memnuniyetle, hepsi zaten üyemiz. Girdik dereyi temizledik. Çıkarken beyefendi dedik hep beraber bir fotoğraf çekti. Çektik. Ali abi beni gönderiyi görmüş, beni etiketledi. Yanıma geldi. Bak dedi sen yanlış yapıyorsun. Böyle küçük işlerle uğraşma. Büyük projeler yap. Ali abiyi anlamadım. Sonra bunu internette, sosyal medyada yazarak dile getirdi. Çok kızdım Ali abi. Sonra oturup etraflıca bir düşündüğümde Ali abinin beni ne kadar doğru yönlendirdiğini farkına vardım. Ve bununla değil de Volkan sen şu deniz suyu arıtma projesiyle uğraşırsan, bu prototipi tamamlayıp patent alabilirsen toplumda birçok kişinin yarasını sararsın. Enerjini doğru yere yönlendir. Fikrini, vizyonunu doğru yere yönlendir diyerek Ali abinin haklı eleştirisinden olumlu bir sonuç çıkartabildim. Yarın da sizlerin bana yönelttiğiniz haklı eleştirilerden iyi niyet çerçevesinde ben de olumlu sonuçlar çıkartacağıma inanıyorum.
Bunda hiç kuşkunuz olmasın.
Evet, bunu da biz kayda almış olduk ve size mutlaka hatırlatacağız.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi yavaş yavaş sona geliyoruz ama ben şunu da çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi dünkü aday toplantısında da gördük.
Gerçekten değerli isimler var belediye başkan aday adayları arasında. Fakat bir kişi seçilecek ve o kişi Bodrum Belediye Başkanı olmak için yarışmaya başlayacak.
Adayı olur.
Siz eğer seçilemezseniz, iki sorum olacak. Bir, seçilemezseniz o aday adaylarıyla birlikte çalışmaya devam edecek misiniz?
Evet.
İki, seçilirseniz <coughs> eğer, yani kesin aday olursanız o adayların kafanıza yatan projelerinden faydalanmayı düşünecek misiniz?
Şöyle izah edeyim. Bir defa dünkü toplantı için sizin sorunuza geçmeden önce cevabına bir önemli not eklemek isterim. 24 tane aday adayı vardı benim haricimde. 25 aday adayı bir süreç bu. Galiba biri eksildi. Burada herkes demokrasiden bahsediyor. Herkes gerçekten güzel ve büyük cümleler kullanıyor. Çünkü herkesin büyük hayalleri var, büyük hedefleri var Bodrum'a yönelik. Ancak demokrasiden bahsediyorsanız seçilmekten de bahsetmeniz gerekiyor. Orada ön seçim isteyen, ön seçim istediğini bağıra bağıra ifade eden tek aday adayı benim oluşumun üzüntüsünü yaşıyor. Demokrasi diyerek bir yola çıkıyorsanız orada atama beklemek, kapıda beklemek çok üzücü. Ben örgütüme güveniyorum, üyelerimize güveniyorum, liyakat istiyorum, seçilmek istiyorum. Kesinlikle atanmak değil, ön seçimle gelmek istiyorum. Yarın öbür gün ben atandığım takdirde ben ön seçim için bastırdım arkadaş.
Harika.
Masaya yumruğumu vurdum. Sesimi yükselttim. Yeri geldi ağladım. Demokrasi bunu gerektirir diyebilecek vicdani rahatlığı kendimde hissediyorum. Ama arkadaşlarımdan birisi aynı rahatlıkta olabilecek mi bilmiyorum. Beni arayıp ön seçim olması konusunda ne kadar haklı olduğumu söyleyen arkadaşlarımın hiçbir tanesi kürsüye çıkıp da ön seçim istiyoruz deme cesaretini göstermedi. Bundan dolayı üzüntülerimi belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Diğer sorularda evet ben isim vererek konuşayım. Çünkü açık siyaset yapıyorum. Kapalı kapılar ardında siyaset yapmıyorum. Özay Kartal abimin projelerinden yararlanmayı çok isterim. Emre Köroğlu'nun projelerinden yararlanmayı çok isterim. Veya X diğer Bodrum için üst üste katma değer koyan, hedef belirleyen, aydın görüşlü, vizyonlu, değerli, benden de yaşları büyük abilerimin, aday adayı arkadaşlarımın projelerinden niye yararlanmıyorum? Bakın 3 sene önce proje anlatmaya başladığımda, 2 sene önce proje anlatmaya başladığımda altına şöyle bir ibare koydum. Yapabiliyorsanız lütfen yapın. Telif hakkı yoktur. Eleştiri değildir. Kimseye hedef almaz.
Neden olmasın? Onlardan görüyorum ki yani benim projelerimden de var proje açıklayan arkadaşlarımızın projelerinde. Belediyemiz de bunların bir kısmından yararlandığına inanıyorum. Ben de Bodrum için katma değer sağlayacak her şeyde varım.
Bu bir zenginlik aslında.
Çok güzel ve bu anlayış da zaten bizim özlediğimiz bir anlayış. Yani ben hep böyle programlarıma başlarken kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu derken siyasette de her görüşten insanın, yani o farklı görüşlerden kavga edilen görüşten insanların bile yan yana gelebildiğini, yöneticiler de dahil olmak üzere bir arada iş yapabildiğini, Bodrum için bir şeyler yapabildiğini gördük, görmeye de devam edeceğiz. Bu anlayışınız için sizi kutluyorum. Bu çok önemli. Hem genç bir insanın bunu şekilde söylemesi hem de iddialı bir başkan adayının bunu söylemesi önemli. Peki size bir görev tevdi edilirse, yani seçilemediğiniz takdirde belediye başkanı olmadığınızda, belediye başkanı size bir görev, başkan yardımcılığı olabilir ya da meclis üyeliği olabilir. Böyle bir şey düşünüyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bu aşamalı bir süreç. Adaylık sürecinde, aday adaylığı sürecimizde başka aday arkadaşımız adaylaştığı takdirde ben öncelikle seçimde o kadar büyük blok bir oyla partime hizmet edeceğim ki seçimde çok belirleyici bir nokta olacak, onu söyleyeyim.
Bu zaten fark ediliyor.
Evet, <laughs> sağ olun. Meclis üyeliğinde de, belediye başkan yardımcılığında da partim bana nerede ne görev uygun görürse ben orada sonuna kadar var olurum. Yani hiçbir şey olmadığı takdirde giderim genel merkezimize, kapıyı çalarım. Ben partinin evladıyım. Ekonomik özgürlüğü olan bir kardeşinizim. Memleketim ve partim için, Atatürk'ün emaneti Cumhuriyet Halk Partisi için çaycılık dahil bana bir görev tebliğ ederseniz ben partimin emrindeyim diyerek hizmete devam ederim tabii ki.
Çok güzel.
Ve bundan büyük bir şeref duyarım.
Çok güzel anlayış. Çok güzel bir anlayış.
Son cümlenizi yine size bırakacağız.
Tabii ki.
Hep söylüyorum, kameramız orada.
Kamera burada.
Evet.
Bodrum halkı orada. Buyurun.
Şimdi şöyle söylemek istiyorum. Tabii bunu bir siyasi slogan olarak söylemeyeceğim, içtenlikle. Şu an misafirmişsiniz Turgut Reis'te. Burası Amiral Turgut Reis'in memleketi. Burası Türk denizciliğine damgasını vuran Amiral Turgut Reis'in memleketi. Bizim memleketimizde burada bugün bu kareyi çekmekten çok mutluyum. Turgut Reis'in özellikle 65 bin seçmeniyle bir temsiliyet ihtiyacı vardı. Ancak ben sadece bir algı var kamuoyunda. Turgut Reis'e yönelik çalışmayacağım. Bodrum'un bütününe aşık olan, ailesiyle, dostlarıyla, çevresiyle, bütün imkanıyla memlekete hizmete hazır olan 25 aday adayı içerisinde en genç Bodrum Belediye Başkan adayı adayı olarak hiçbir şahsi menfaat beklemeksizin makam odalarını, makam araçlarını, şahşayı, şöhreti, her şeyi bir yana bırakıp sokakta sizlerin içerisinde büyük bir azim, kararlılık ve inançla çalışmak istiyorum. Bunun için de Bodrum halkından yetki istiyorum. Mahcup etmeyeceğim diyorum.
Evet, programımızı tamamlayalım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiğiniz için kahveniz 40 yıl hatırını kazandık. Bu güzel manzarada, bu güzel iklimde, bu güzel manzarada müthiş bir program oldu, değil mi abi?
Bence de kesinlikle ve son söz tabii ki yine sokağın diyoruz. Sen lütfen bitir Fatih. <laughs>
Herodot'un memleketi, Halikarnas balıkçısının cenneti, kedilerin ve köpeklerin bile arkadaş olduğu Amiral Turgut Reis'in memleketinden eyvallah.